Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün canlı yayınımız tekrar başladı. Evet, sizlerle bugün biraz yine duyguları konuşacağız. Korku, kaygı, anksiyete, ağrılar, genelde insanların muzdarip olduğu durumlar. Bunların içindeyken bir an önce bitsin diye buradan çıkmak için çok fazla rahatsızlık hissediyor. O yüzden bu konulara bu aralar yöneliyorum. Sizlere destek olabilmesi için. Selam herkese, ne güzel bir sürü kişi gelmeye devam ediyor. Evet, bu video daha sonra kayıt olduğu için, kayıt haline de getirildiği için hani çok fazla beklemeye geçemiyorum. O yüzden hemen konuya giriyorum. Gelenleri beklemek olmayacak. O yüzden arada gelenler katılacak araya. Ve gelmeyenler de belki daha sonra izleyecek. Ben de sizi seviyorum. Ne kadar güzel geri bildirimler var. Hafize'den beni sevdiğini söylemiş. Bu karşılıklı Hafizeciğim. Sevgi o kadar büyük bir duygu ki büyük, belki de çok açıklanamaz bir kelime sıfat bunun için ama çok şifalandırıcı bir duygudur. En şifa verici duygu insana sevgi hissidir. O his aslında tüm duygular bedenin içinde bir his yaratır. Bu da bedenin genişlemesi, rahatlaması ya da sevdiğimiz hislerse bizi daha rahatlatan ve genişleten hisler. Sevgi hissi en hafif ve en bizi genişleten his. Yani bir düşünün, çok sevdiğiniz birini düşünün, çok sevdiğiniz bir şey düşünün. İlla ki insan olmak zorunda değil. Herhangi bir şey düşünün. Merhabalar, merhabalar. Çok güzel tanıdık yüzler geliyor. Ve selamlarını görüyorum. Hepinizin selamlarını görüyorum. Çok sevdiğiniz bir şey düşünün. O anda tüm hava değişmeye başlıyor. Anında en hızlı değişim ve dönüşüm sevgi hissinde oluşuyor. O yüzden aslında her gün bugün sevdiğim neyi hatırlayabilirim? Bugün sevdiğim neyle uğraşabilirim? Bugün sevdiğim neye dikkatimi verebilirim? Bugün sevdiğim neyi hatırlayabilirim? Gibi sorularla buna yönelebiliriz. Bu çiçek, böcek olabilir, hayvan olabilir, insan olabilir, eşya olabilir. Bakın hiçbirinin arasında ayrım yapmayın. Hiçbirinin arasında yargılayıcı olmayın. Ya işte bu sevilir, bu sevilmez. Bunu sevmek yanlış, bunu sevmek doğru. Öyle bir şey olur mu ya? Ya sevginin doğrusu yanlışı olabilir mi? Münih'ten merhabalar Sevimciğim.
Evet, bizi birçok yerden izleyen ve dinleyenler oluyor, arayanlar, mesaj atanlar, iletişime geçenler. Gerçekten çok memnunum sizlerle bu bağlantı içinde olmaktan. Sizinle bu bağı kurup size iyi hissettirecek, hoş hissettirecek şeyler geçirmekten memnunuz bundan. Bu bize de çok iyi geliyor, çok hoş geliyor, çok iyi hissettiriyor. Yani sevginin o sevilir, bu sevilmez, bu çok doğru ve çok gerçek bir durum değil. İstediğiniz şeyi sevebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki sevin. Bir kitabı sevin, ne bileyim bir sandalyeyi sevin, bir arabayı sevin. Önemli değil, evi sevin, resim sevin. Fark etmez, o seninle ilgili, senin hoşlanmanla ilgili sevdiğin her şeye yönelebilirsin. Ve aslında mesela zaman içinde bizim şöyle bir şey vardı söylediğimiz, insanı Allah sevdiğine kavuşturur diye bir slogan yaratmıştık. Bu aklımızda kalsın diye. Aslında burada çok şey saklı. Sadece iyi şeyler değil sevdiğimiz, bilmeden kötü dediğimiz şeylerde de sevdiğimiz şeyler var. Hem şikayet edip hem ise mesela hastalığın bazı şeylerini seviyoruz. O yüzden hastalık ortaya çıkıyor. Mesela diyelim ki rahat evde kalmayı ya da uzanmayı ya da dinlenmeyi seviyoruz ve sistemimiz bunu nasıl yapabilirim diyor. Bu sevdiğin şeyi sana vermek için hasta edebiliyor. Merhaba İsmail'cim. Evet, Atike Naz yapanlardan, çünkü geri bildirimleri tam da bunu deneyimlemiş birinin geri bildirimleri Atike Naz'ın. Evet, şimdi bugün bunun üzerine biraz konuşacağız. Ben size bir yöntem vermek istiyorum. Bugün nefes yapmayacağım. Sadece size güçlü bir yöntem vereceğim. Zihinsel bir yöntem. <coughs> Çok ufak zihnin yapısıyla bir bahsedeceğim. Nasıl çalışıyor bu mekanizma ve biz bu mekanizmayı nasıl çomak sokabiliriz? Yani bunu çomak sokmak olarak anlatacağım size. Bu tıpkı bir plak gibi, dönen bir plak düşünün. Bu eski plaklardan oraya böyle bir şey soktuğunuzda mekanizma durur. Peki biz bu çomağı nasıl sokacağız? Yani sürekli diyelim ki içinizden sıkılıyorum, işte korkuyorum, kötü hissediyorum, şöyle olacak, böyle olacak, hem düşünceler hem duygular sürekli dönüyorsa bu bir plaktır. Dönen bir plak. Ve bu plağın durdurmanın birçok yolu var ama kişinin kendi kendine yapabileceği kolay bir yöntemden bahsedeceğim. Yani oraya çomak sokmayı, onu durdurmayı, nasıl durdurabilirsin, nasıl bozabilirsin, nasıl arızalandırabilirsin? Bunun çok basit bir yolunu anlatacağım size.
Tabii ki bu basit yolu size anlatacağım ama inanın ki bunu detaylandırırsak çok derin. Detaylandırırsak ansiklopedicilerle böyle 20 tane ansiklopedi olarak anlatmam gerekecek. Beyin nasıl çalışıyor, işte nasıl bizi düşünüyoruz, nasıl hissediyoruz, nasıl sürekli içimizde düşünceler dönüyor. Bu çok çok detaylı, yani acayip detaylı. Bu detaylara sizi boğmak istemiyorum. Sadece sonuca gitmek, sonuç almak. Bırakın o bilgileri bilmeniz, bilmemeniz hiçbir işe yaramaz. Çok önemli değil. Yani şu an hepiniz bir sürü teknoloji kullanıyorsunuz. Vallahi onun nasıl çalıştığını, nasıl bir programın nasıl oluştuğunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ama o programları tamamen kullanıyoruz hepimiz. Hepimiz kullanıyoruz. Yani şu anda bilgisayarda bir program yaratıp işte bir onunla bir işlev yapmayı bilmiyorum ama bir sürü program kullanıyorum ve onlarla iş yapıyorum, çalışıyorum. Şimdi ben de size bu programlarla ilgili hani onu kullanmanızla ilgili size bilgi vereceğim. Nasıl kamplarımızda insanlara programlarda oluşturuyoruz, anlatımlarda yapıyoruz, programları siliyoruz da. Teşekkür ederim Kenancığım, çok sağ ol. Bunları yapıyoruz ama şu an bugünler içinde bizim için haplar, böyle minik haplara ihtiyaç var biraz. Yani tıpkı başınız ağrıdığında bir hap almanız gibi, geçmesi gibi. İşte ne bileyim herhangi bir fiziksel bir sıkıntıda, bir ağrıda bir ilaç almanız gibi. Hani bir yerde duruyor, o ilacı alıyorsunuz. Ben de size köşede size bir ilaçlar serisi, haplar serisi yapmak istiyorum. Ve o hapları ihtiyacınız olduğunda alın diye. Ve inanın ki mesela şu an vereceğim çalışmayı her an yapabilirsiniz. Ayakta yapabilirsiniz, mutfakta yapabilirsiniz, çalışırken yapabilirsiniz. Çünkü neden yapabilirsiniz? Her an düşünüyorsunuz çünkü. Her an bakın çalışırken düşünüyorsunuz, otururken düşünüyorsunuz, yatmaya kadar ki her anda sürekli düşünebiliyorsunuz. Dolayısıyla da sürekli düşünebildiğiniz her an bu çalışmayı yapıp bu düşüncelerin, bu duyguların içine çomak sokabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi çok kısa, hani dediğim gibi size detay girmeyeceğim ama çok kısa. Kaygı, korku, anksiyete gibi duygular, coşmuş düşünceler, sürekli coşmuş, habire bir şey anlatan düşünceler. Bunların tamamı bant kaydından oluşuyor. Yani tıpkı herhangi bir eski o şeyler vardı, müzik dinlenirdi. Bizim zamanımızda bile olmayan hani o plakalar vardı, onlardan dinlenirdi. Böyle dönen bant kayıtları. Şu anda siz bunu kaydedeceğiz mesela YouTube'a.
Bir dakika sonrası bant kaydı olacak. Yani dinlediğinizin üzerinde bir değişiklik yapamayız. Ve ayrıca şu an canlı konuşuyorum. İstersem vazgeçebilirim konuşmaktan. İstersem devam edebilirim. İstersem tam bir şey söylemek isterken vazgeçip başka bir şey söyleyebilirim. Bakın canlı olan anda istediğim değişikliği yapabiliyorum. Ama kayıtta yapamıyoruz. Yani kayıtta ne kaydedilmişse o habire aynısı döner. Diyelim ki biz bu YouTube kaydını kayıt yaptık ve önümüze aldık. Ve sonra ona kızıyoruz. Diyoruz ki hayır bunu söyleme, bunu söyle. Hayır bunu aynen kaydedildiği gibi dönecek. Şimdi bizim içimizde de ta dünyaya geldiğimiz, hani gözümüzü ilk açtığımız andan itibaren resimler, görüntüler, sesler, dokunuşlar, beş duyumuzla aldığımız ve ayrıca bunları yorumladığımız anlamlarla birlikte kayıtlar var. Devasa, sonsuz devasa neredeyse kayıtlar var. Ve her an aslında bizimle konuşan bu kayıtlar. Bize ağrıyı veren de bu kayıtlar. Bakın ağrılar bant kaydıdır. Canlı ağrı yoktur. Canlı ağrı sadece bir sinyal olarak bir an gelir ve yok olur. Bakın gelir ve yok olur. Canlı anda. Onun gelip yok olması sana sinyal veriyor. Buraya dikkat et, buraya dikkatini ver, bununla ilgili bir şey yap diye sana uyarı veriyor. Ve geçmişteki bant kayıtları gelip yerini alıyor. Sürekli uyarı veriyor. Burada ağrı var, burada ağrı var, burada ağrı var, burada ağrı var, ağrı var, ağrı var diye sürekli kayıt veriyor. Hem düşünce olarak ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor diye içinizden tekrar ediyorsunuz. Hem de ağrı hissiyle beraber. Korku. Korku bir an tetikleniyor herhangi bir şeyden. O bant kaydı devreye giriyor. Aslında diyelim ki bugünlerde evde kalıyoruz. Ve uyarı geliyor. Evde kalmak güvenli mi diye. Zihinde, anda, canlı. Evde kalıyoruz. Bu güvenli mi diye. Ve ondan sonra geçmişimizdeki bant kaydı devreye giriyor ve korku duygusunu salıyor, kaygı duygusu, anksiyeteyi salıyor ortaya. Ve aslında o sistem bizden şunu istiyor. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap, çık buradan yap, bir şey yap. Evde kalmanın şu an olan durumu değiştir, bir şey yap diyor. Ama biz ne bir şey yapabiliyoruz, ne bu devreye giren bant kaydını olduğunu da bilmiyoruz. Zannediyoruz ki gerçekten ben şu anda korkuyorum, kaygılanıyorum, anksiyete geçiriyorum. Bant kaydı olduğunu bilmiyoruz. Ya da ağrı var, onun da bant kaydı olduğunu bilmiyoruz ve sürekli içinde kalıyoruz. Ta ki dışarıdan bir uyaran gelip bizi iyi hissettirip o bant kaydı devre dışı kalana kadar. Ya da işte bir ilaç alırız, İnanç sistemimiz devreye girer. İlaç aldım, bant kaydı kapanabilir. Bant kaydını kapatıyor. Bakın yıllar önce bir futbolcuyla çalışmıştım ve ayağında tendonu kopmuştu. Ve 6 ay süre boyunca bu ağrı, bu durum iyileşmez. Tedavi görmesi gerekiyor ve tedavi süreci bugüne kadar dünyada 6 ay. Ve ağır antrenmanlar yapamayacak. 6 ay da süreç içinde o Beşiktaş'a yeni gelmiş durumda. Ve bu 6 ayı da bu şekilde geçirirse konumundan biraz korkuyordu. İşte daha ben kendimi kabul ettiremedim, buraya giremedim. Tam insanlara kendimi göstereceğim sırada bu kazayı geçirdim ve ben şimdi ne yapacağım? Ve ben onunla yaptığım bir seansta ağrının bant kaydı olduğunu anlattım. Hatta şu anda bedeni onu çok daha hızlı iyileştirebileceğini ama sürekli bu bant kaydı devreye girdiği için ve 6 aylık bir bant kaydı emrini aldığı için bu böyle devam ediyor. Aslında bu gerçek değil. Şu anda senin sistemin kendini çok daha hızlı iyileştirebilir. Eğer ki düşüncelerin, kaygıların, bu bant kayıtlarını bir tarafa bırakırsan, canlı ana geçersen, canlı yayına geçebilirsen bedenin kendini acayip hızlı iyileştirecek. Ve biz onunla çalışmaya başladığımızda zaten 1,5 aydır kazayı geçirmişti. 1,5 aydır tedavi görüyordu. Ve ayağında bununla ilgili bazı işte aparatlar vesaire var. O üstüne basamıyor, yürüyemiyor vesaire durumunda. Ve biz onunla o 1,5 ayda çalıştık ama 1,5 ayda toplamda 3 seans yaptık ve bu seviyede yaptık. Daha ilk seansımızda seanstan ayağa kalktı ve ayağındaki aparatları çıkarmıştı seans yapabilmemiz için. Ve unuttu ayağında ne olduğunu, yürüyor. Eşi dedi ki ya dedi farkında mısın sen yürüyorsun dedi. Evet ya unuttum ben dedi. Bakın unuttum, aslında bant kaydı devre dışı kaldı. Ve şöyle bir şey oldu. O 1,5 ay sonra, 1,5 ay önce zaten başlamıştı. Toplamda 3 ayda ağır antrenmanlara başladı. Ve gazeteler şöyle bir başlık attı. Bir mucize yarattı diye. İlk defa, dünyada ilk defa işte bu tendon kopması vesaire neyse onun isimli bir sürü değişik sporcular için isimleri var. Bunun 6 aydan önce iyileşmez denilen iyileşti ve bir mucize gerçekleşti diye. Şimdi size bazı hani tüm yöntemleri buradan öğretemiyorum ya da uygulayamıyorum. Sizin kendi kendinize uygulayabileceklerinizi yapıyorum. Şimdi aynı yöntemi bir şeyle yapmıştık. Yine bizim kamplarımıza gelen biriyle yapmıştık. Dedi ki benim yıllardır işte ya da uzun süredir bel fıtığım var ve hep ağrıyor. Ne yapabilirim dedi ve bu çalışmayı yaptık ona. 10 dakika sonra bel fıtığı falan yoktu. Artık hiçbir zaman ağrımadı. Aynı deneyimi kız kardeşim yaşadı. O da yine aynı şekilde bel fıtığı ve yani üzerinden şu anda neredeyse bir yıl geçti. Hiç sorun yaşamıyor ki ömür boyu bununla yaşaması gerekiyordu. Peki ne yaptık?
Şimdi ona geçeceğim. Sizi yeterince gaza getirdiysem, ilham verdiysem, bunu alıcı hale geldiyseniz anlatmaya başlıyorum. Şimdi biraz önce dedik ki bant kaydı. Bant kaydının devreden çıkmasının tek bir yolu var. Canlı kayda geçmek. Yani canlıya geçmek. Bant kaydı devreye girdiği andan itibaren siz onu kapatamazsınız. O çomağa sokmanın tek bir yolu canlı bilinçli yayına geçmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bilinçli yayına nasıl geçeceğiz? Şimdi bant kaydım ne diyor? Ona bakacağım. Bant kaydım mı dinleyeceğim? Ağrıyor mu diyor? Korkuyorum mu diyor? Neyse her biriniz işte diyelim ki anksiyete, korku, kaygı ya da ağrı. Hangisi ise siz ona göre düşünün. Diyelim ki bir ağrı var. Bant kaydımı dinliyorum, ne diyor? Ağrıyor diyor, geçmeyecek. Hep böyle kalacak, çok ağrıyor, çok fena, duramıyorum. Ve ben bunu bant kaydından alıyorum, ben tekrar ediyorum. Bilinçli ben. Şu anda canlı yayında canlı olan ben. Bant kaydından bunu elinden alıyorum. Onun yerine ben tekrar ediyorum. Ağrıyor, çok ağrıyor, geçmeyecek, hep böyle kalacak, çok fena, dayanamıyorum, çok ağrıyor, çok ağrıyor, çok ağrıyor. Bunu 5-6 dakika yaptığınız anda önce 1-2 dakika içinde ağrı pik yapacak ve sonra düşmeye başlayacak, yok olmaya başlayacak. Şimdi burada yapacağınız iki güzel şey olmuş olacak. Bir, o bant kaydını tamamen sildiniz, bir daha gelmiyor. Şöyle düşünün, bakın aklınızda kalsın diye. Çocukken yapar mıydınız? Birbirimizi taklit ederdik. Biri ne derse biz de aynısını söylerdik. Hani işte o ve hangi hareketi yaparsa böyle yapar, biz de öyle yapardık. Yapamazdı, yapacağı şeyi yapamaz hale gelirdi. Aynen bunun gibi düşünün. Bant kaydını olduğu gibi taklit ediyorum. En az 5-6 dakika. Ne diyorsa. Şimdi diyelim ki ağrıyorla başladı. Sürekli benim kulağım onda. Onu dinliyorum ve onu izliyorum bant kaydını. Değiştirebilir. Biraz sonra başka bir şey söyleyebilir. Ne söylerse söylesin ben onu taklit ediyorum. Ve 2-3 dakika içinde o ağrıysa ya da korkuysa, kaygıysa pik yapıp sonra aşağı inmeye, boşalmaya başlayacak ve yok olacak. Şimdi bu yöntem düşünceleriniz için de yapabilirsiniz. Bakın düşünceler bant kaydından gelir, gelir, gelir. Siz onları dinleyin, sonra onu taklit edin. Kendiniz tekrar edin. Şu anda düşüncelerim bana diyor ki işte sıkılıyorum, bitmeyecek, olmayacak, ne yapacağım, ne edeceğim, burada kaldık, ay başımıza gelenler, vah vah, tüh tüh. Ne diyorsa taklit et onu. 1 dakika, 2 dakika düşünceler, 1-2 dakika bile yaptığınızda derin nefes alırsınız ve düşünceler, o bant kayıtları yok olmaya başlar. Taklit. Yani bant kaydını taklit ediyoruz. Onu dinliyoruz. Aynen dediklerini tekrar ediyoruz. 3-5 dakika.
Bazı kronik rahatsızlıklarınız varsa bunu seans seans yapabilirsiniz. Yani 5 dakika, 10 dakika belki yapmanız gerekebilir. Belki her gün 1-2 kez yapabilirsiniz. Birkaç seansta geçebilir. Ama her yaptığınız 3-5 dakika onu zaten aşağı çeker. Zaten hafifleteceği için siz zaten yapmak isteyeceksiniz. Yapmaya devam edeceksiniz. Şimdi küçük kısa bir üstünden geçiyorum. Bir, düşünceler, duygular, ağrılar, sızılar, korkular, kaygıların hepsi bant kaydıdır. Bant kayıtlarını silmenin tek bir Bant kayıtlarının silmenin tek bir yolu var. O yolda onu taklit etmek, aynısını söylemek. Bir bu. İkinci, çok 2 dakikalık yine zamanınızı alacağım. Çok güçlü bir şey daha söyleyeceğim. Çok güçlü bir şey daha söyleyeceğim size. Anksiyetede de aynısını yapacaksınız. Anksiyetede de dinleyeceksiniz. Anksiyeteniz size ne söylüyor? Yani düşünce olarak ne söylüyor, duygu olarak ne söylüyor? Şimdi söyleyeceğimi de ekleyebilirsiniz anksiyetedekiler için. Bu da şu. Biraz meydan okumak. Bu meydan okumak acayip işe yarıyor. Yani diyelim ki benim başım ağrıdığında diyorum ki hadi daha fazla ağrı. Hadi biraz daha yüksel. Hadi daha fazla ağrımasını istiyorum. Daha çok ağrısın. Ve o bir anda aslında yine aynı yaptığım şey bant kaydından alıp canlı kayda geçiyorum ve kayıt devre dışı kalıyor. Bir dakika, ortadan kalkıyor ve ben hadi daha fazla daha fazla dedikçe bu dediğim şey canlı olan ben söylediğim için bant kaydı kapanmak zorunda. Kapanıyor ve ben hadi hadi daha fazla daha fazla daha çok ağrısın, daha nasıl biraz daha fazla ağrısın dedikçe ben canlı bunu söylediğim için aşağı düşmeye başlıyor. Düşünceleriniz içinde. Aynı şekilde daha fazla düşünmek istiyorum. Hadi daha fazla düşünce. Daha başka düşünce yok mu? Aa, daha garip garip düşünceler yok mu? Hadi gelsin bakalım. Tüm düşünceler gelsin. Ben buradayım. Hepinizi düşüneceğim. Hadi gelin dediğinizde bant kaydı kapanıyor. Duygular aynı şekilde. Korku geldi. Hadi daha fazla korku, daha fazla kaygı, daha da artsın. Hadi artsın. Daha çok, daha çok. Hepsini hissedeceğim. Hadi gelin sizi hissedeceğim. Bakın dilinizle bunu söyleyin. Anında bant kaydı kapanıyor ve o düşmeye başlıyor. Ve bunu 3-5 dakika yaparsanız bant kaydını silersiniz. Zaten aynı bant kaydı birkaç dakikalıktır, en fazla belki 5 dakikalıktır ve o tekrar edip duruyor. Sen onun yerine elinden işini alırsan o kendini kapatır. Bunu şuna benzetebiliriz. Bir uçakta olduğunuzu düşünün.
Evet, çok güzel değil mi? Hepiniz bir ben tek. Filiz'in dediği gibi. Şimdi şöyle düşünün, otomatik pilottaki biz de otomatik pilottan çıkartıp kendimiz kullandığımızda olay değişmeye başlıyor. Bant kaydı aslında canımızı sıkan, bizi üzen, bize ağrısızı veren şey bant kaydı. Bu kötü değildir aslında. Bu bizim dikkatimizi çekip bu durumla ilgilenmemiz için bant kaydı bunları söyler. Ama bant kaydı şey ayrımını yapamıyor. Yani şu an bu gerekli mi, gereksiz mi? Yani bana faydası var mı, yok mu? Gerçekten güvende miyim, değil miyim diye ayrım yapamıyor. Tüm kayıtlı dosyaları getiriyor. Onun işi bu. Ve bir alıp yaparsanız çok güzel bir hap bu. Hani bir baş köşede tutun. Zihniniz coştuğunda alın bu hapı. Ağrısızınız olduğunda alın bunu. Kronik hastalıklarınız varsa dinleyin bant kaydım ne diyor. Önce birinci aşama bant kaydını anlatıyor bana. Ve ne hissettiriyor bana. Aynı şekilde tekrar et. Göreceksin zaten bunun faydasını. Evet, bilinçaltı tabii ki Sedacığım, aynen. Bilinçaltından alıp bilinçli tarafa getirdiğiniz, bilinç kattığınız ne varsa, nereye bilinç getirirseniz oraya ışık, şifa gelir. Ve ne kadar sorun varsa o bilinçli olmayan tarafta, bilinç dışında, buraya bilinç getirdiğiniz an bilinç dışı olan şey kenara çekilir. Bilinçli tarafınız zaten burada her şey yolunda ve tam ve mükemmel bir şekilde ilerliyor. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük bu kadar. Bu beşli videomuzun son videosu şu anda. Ama yeni videolar yapacağım. Konu konu canlı olmayabilir. Bazen canlı yapacağım. Canlı olmayan bazı konular işleyeceğim, ekleyeceğim. Lütfen takip edin YouTube sayfamızı. Ara ara bakın, yeni yüklemeler yapacağım. Çok daha güçlü konular işleyip belki videodan işleyip yükleyeceğim buraya. Son anda sizden istediğim şey şu arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız, yorum bırakırsanız bu video daha fazla insana ulaşır. Bunu arzu ediyorsanız, gönlünüzden bu geliyorsa kalbinize sorun. Daha fazla insan bundan faydalanmasını istiyor muyum? Evet diyorsan lütfen beğen, lütfen sonra yorum yaz. Hepinizi seviyorum, çok öpüyorum. Şimdilik hoşça kalın.